Selimiye'deyiz. <laughs> Selimiye'deyiz. Aa,
Niye söyleyemiyorsun?
Selimiye'deyiz. Selam. Selimiye'ye geldik. Ya o kadar huzur dolu bir yer ki yani yüzüme yansıdı ya. Çok güzel, sıcak olmasına rağmen. Çok güzel. Gördüğüm en küçük güzel, şirin yer bu yani burası. Bir saat yol geldik Marmaris otogardan buraya taksiyle geldik. 180 lira aldılar. Olsun artık ama yoksa 2,5 saat beklememiz gerekiyordu. 2,5 saatte bir dolmuş otobüs kalkıyor. O yüzden bindik geldik. Araba kiralayamadığımız için o parayı taksiye verdik. Şöyle bir bakar aslında şunlar vardı. Kız kumu, Söğüt, Söğüt'te gün batımını izlemek, Cennet Koyu'nda denize girmek, bunlar vardı. Şimdi hangi birini yapabileceğiz hep birlikte göreceğiz. Çünkü yine araç olmadığı için hangisine gidebildiğimiz kadar bakacağız. Ya taksi ya dolmuş bir şeyler yapacağız. Şimdi buranın çok meşhur çarşının ortasında Paprika Selimiye diye bir yer var. Tam da arkamda. Kimse yok ama bilmiyorum açık mı kapalı mı, çalışıyor mu şu an bilmiyorum.
Açıktır, açıktır.
Açık gibi. Burada böyle pamuk şekerli limonata yapıyorlarmış. Çilekli limonata. O zaman hadi gelin bakalım alabileceğiz mi? Şimdi çilekli limonatalarımızı bekliyoruz. Pamuk şekerli. Şurada tekneler var. Selimiye çarşıdayız. Tam ortasındayız. Şurada da insanlar görebiliyorsanız denize giriyorlar teknelerin arasında. Bu internette de yazıyordu zaten. Bakalım biz de girecek miyiz? Nereden gireceğiz? Şurada şezlonglar var. Ben teknelerin dibinde diyorlar ki o kadar temizmiş ki deniz. Hani Evet, Kızkumlu'na gitmek için yollara döküldük. Public Selimiye'deki otele girdik. Çok güzel bir butik otel, karşısında da bir iskelesi var. Ben çok beğendim. Bayağı ilgililer ve böyle oda böyle şey gibi. Nasıl söylesem köy odası gibi ama çok modern bir köy odası. Şimdi Orhaniye'ye geldik arkadaşlar. Kız kumuna, denizin üzerinde yürüyeceğiz. Sonra şahitlerimiz var diyeceğiz. Bakalım denizin üzerinde yürümek için bizden para alacaklar mı? Çok merak ediyorum.
Yok be.
Burada denize giriyor mu insanlar bilmiyorum. Sadece yürüdüklerini görüyorum.
Hikayesinden bahsetmek ister misin bu arada?
Bahsetmek isterim. Kız kumunda arkadaşlar günlerden bir gün, once upon a time, bir kız varmış ve o kız korsanlardan kaçıyormuş. Korsanlardan kaçarken taşları, şeyleri toplamış, kumları toplamış her neyse.
Taş değil, kum kum. Hı.
Ondan sonra denizin ortasından kaçmaya çalışırken kumları döke döke gitmiş.
Kum bitince ne olacak?
Kum bitince denizin ortasında topladığı kumlar bitmiş. Sonra boğularak ölmüş. Ondan sonra da öyle kırmızı kan gölü gibi bir şey olmuş. Yol olmuş orası.
Böyle bir hikaye benim bildiğim.
Vay be.
Yalnız acayip değişik bir görüntü var. Hakikaten insanlar denizin ortasında yürüyor ve bence karşıya falan geçmeye çalışıyor gibiler. Denizin ortasından yürüyorlar ya. Yürümeye başladık. Elimize bir içki alsaydık ya biz de. Resmen denizin <laughs> ortasından yürüyor herkes. <laughs> Çok saçma, kimse yüzmüyor, yürüyor. Hiç kimsenin yüzdüğü falan yok yani.
Şuraya bir tabela koysaymışlar. 1.50'nin altı giremez diye.
Birazdan ya çok kötüsün.
Birazdan ıslanacaksın yoksa sen.
Ben telefonu bana laf sokmak için mi aldın? Ben de videomu çekeceksin falan.
Tamam al geri veriyorum. Al geri veriyorum.
Hiç kimse yardım etmiyor. Otostopla kimse durmuyor. Hiç Antalya'da böyle değildi ya. Biz otostop çekmeyiz normalde. Yani beceremeyiz böyle işleri pek. Ama şu an mecburuz. Buradan taksi geçmiyor. Dolmuş geçmiyor. Yani bir Allah'ın kulu durmuyor ya. Yalnız suyun berraklığı. Harika bir yer değil mi? Bak şunlar bir sürü adalara gidiyormuş. Böyle bir şeye katılabiliriz.
Evet, katılmalıyız da.
Geceleri şezlongları toplayıp böyle masalara dönüştürüyorlar. İnsanlar da yemeklerini yiyor. Şimdi biz de yemek yiyecek güzel bir yer arıyoruz. Ama biraz geç kaldık. Mantıcı sırası beklediğimize inanamıyorum. Bütün gün insan insan yoktu. Şimdi hepsi ortaya çıktı ya.
Demek ki gece hayatını seviyorlar.
Az önce adam benimle dalga geçti.
Çok güzel dalga geçti ama.
Bademli mantı zannettim ben bunları. Çünkü badem mantı evindeyiz yani. Şöyle bir sarma geldi. Böyle üzerine domates sosu koymuşlar arkadaşlar. İlk defa görüyorum. Ama çok lezzetli.
Berkay'ın tabağı boşalmış bile. Beğendin mi?
Ben beğendim. Dur seninkilerden alayım biraz daha.
Hayır. Paprikaya geldik yine.
Hani yemiyorduk, ne oldu?
Bilmiyorum yalnız bunu gördüm ve dayanamadım. Kestaneli, pişmaniyeli tiramisu.
Afiyet olsun.
Bakalım nasıl. Dünyanın en yani değişik üçlüsü.
Değişik bir kombinasyon ama tadı iyi olabilir. Bende de cheesecake Oreo var.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Seninki klasik.
Nasıl?
Ay çok güzel.
Daha hiçbir şey yemedim. Saçmalama.
Gerçekten yedim bak pişmaniyeye bayılırım diyorum.
Saçmalama. Bunlar psikolojik bence. Kapatıyorum.
Arkadaşlar şu suyun berraklığına bakar mısınız ya? O kadar güzel ki. Şezlong verdiler bize. Bu şezlong değil, neydi? Katlanır sandalye şezlong. Bugün balık ısırdı beni.
Beni de.
Ama böyle minik minik balıklar denizin altında geziyor. Bildiğiniz ısırıyor. Yani öyle. Bu kadar. Bay bay. O kadar acıkmışız ki hiçbir şey çekmemişiz. Bittikten sonra aklıma geliyor.
Evet, masayı temizledik.
Selimiye'nin yeterli kahvaltısı. Şu an bir şey belli olmuyor ama şurada bir sürü peynir vardı. Karpuz, omlet falan.
Hepsinden birer tane bırakmışsın numunelik.
Klasik. Klasik Türk kahvaltısı.
Bunu da çek.
Birazdan şuradan bir yerden tekne gelecek. Korna çalacak, bizi alacak.
Tekne değil, araba gelip tekneye götürecek.
Öyle mi?
Öyle tabii.
Aa, ben çok değişik hayaller kurmuştum.
Ne oldu başka?
<laughs> Tekne gelip bizi alacak zannettim.
Olur mu hiç öyle? Hayır hayır.
İnanmıyorum. İyi, o da olur. Araba gelsin, korna çalsın, bizi alsın. Selam. Şu an Selimiye'den bir tekne turuna bindik, kalktık. Her yerde pirinç tanesi gibi böyle serpilmiş gibi tekneler var. Onu göstereceğim şimdi size. Çok güzel. Arasında da yine insanlar yüzüyor. Yani birazcık insanları böyle suratsız olsa da mekan çok güzel, yani ortam çok güzel. Bayıldım ben.
İnsanları denizden alıyorlar buradan, şeylerinden, otellerinden falan alıyorlar. Bizi almadılar. Arkayı da almadılar. Ay, 2 saattir söyleniyorlar. 2 saattir.
Yapacak bir şey yok, bizi de almadılar.
Bizi almadılar.
İyi güzergah ters dedi. Yürüttürdüler bize. Nasıl çay?
Güzel. Berkay resmen şu an tekne almayı kafaya taktı. Deliriyor yani şunları görünce. Yani tabii bunlar birazcık bizi aşar da. Yani şu an bizi kayık da aşar da.
Bizim alabileceğimiz bak şu sallanan var ya. O.
Sallananı alabiliriz şu anda.
Onda takılırız.
Berkay, en çok nesini seviyorsun bu teknelerin? Seni en çok ne cezbediyor?
Köpürtmesi.
Anlayamaz.
<laughs>
Hem de ne? Ha? Şu an geçtiğimiz yerlerde suyun rengine bakar mısınız? İnanamıyorum ya. Çok güzel yerlerden geçiyoruz. Ben daha böyle bir şey görmedim. <laughs> Berkay. Ben daha böyle bir şey görmedim.
Şaşırdık mı?
Ben böyle bir şey görmedim. Ben inanamıyorum. Şu an Aşk Adası'ndayız ve Aşk Adası'na aşık oldum ya. Çok güzel. Ben böyle bir yer görmedim.
Yine başlıyoruz.
<laughs> Ben böyle bir yer görmedim. Görmedim, görmedim. Bu ne ya?
Şu an Kameriye Adası'ndayız. Kameriye Adası. Bencik Koyu'na geldik. Burası çok çok doğal. Burada çok büyük kayalar yok. Doğayla su böyle iç içe ve su da yeşil. Bu sefer doğa da yeşil. Çok uyumlu bir manzara var. Balık ayıklamayı biliyor musun? İzliyoruz.
Ama bayağı beklersin. Kolay bir şey değil. Ama bayağı yenir.
Oo, ben acıktım. Çatalı batırdım mı yerim.
Ben elimi hiç batırmam. Elimi batıramam usta daha iyi.
Belli. Nasıl, şuna bakar mısınız? Neler yapıyor? Neler yaptın ya?
Bak şimdi gel.
Buraya da bir şey damlatmış.
Bundan sonrası çok kolay gidiyor. Şurayı açtım mı? Hı. Hı.
Hadi bay. Ben direkt başlıyorum canım. <laughs>
Bodozlama dalacağım mı?
Perili eve geldik. Burası perili ev. Koyu. Yine suyun rengi harika harika. İkinci gün yine badem evine geldik.
Gene aynı yerdeyiz.
Hamurdan komaya gireceğiz.
Ben severim.
Berkay ne söyledi size söyleyeyim mi? Berkay mantı söyledi, çiğ börek söyledi, bir de erişteli çorba söyledi. Yani karbonhidrattan öleceksin.
Hiç de pişman değilim. Ama canım istiyor. Evet, sosla bizi.
Badem mantı evi. Ay ne? Evet.
Doğru.
Mantıları yalnız bademli değil arkadaşlar.
Biraz kötü yanmışsın.
Böyle şuralarım değil mi?
Evet.
Yara olmasın ya.
Bunun neden yandığını söyleyeyim mi?
Neden?
Takıyorsun ya şey, gözlük.
Evet.
Onun izi çıkmış.
Altları şişiyor böyle.
Evet, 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 evet.
Güneş en çok orayla temas ediyor.
Tebrikler.
Lenssiz giremiyorum denize. Lenssiz girersem gözüm görmüyor. Gözlükle giremeyeceğime göre lens takıp deniz gözlüğüyle giriyorum.
Tebrikler. İyi bir yöntem.
Tamam haydi, ben konuşamayacağım, açım.
Hadi bay. Çok boşalttım.
Evet, çıtır mantı. Klasik mantı. Bu double. Double mi? İkileme. Bir de triple var.
İkileme.
Onda da peynirli mantı koyuyorlar. Böyle. Bu Kayseri mantısı galiba, değil mi?
Vallahi tam bilmiyorum ben de detaylarını.
Öyle.
Afiyet olsun.
Guinness Cup yiyeceğim. Biralı muhallebi gibi bir şey. Bira köpüğünden mi oluyormuş? Öyle bir şeymiş. Berkay bildiğiniz çikolatalı puding yiyor.
Mutluyum ama ben.
Günaydın arkadaşlar. Bugün tatilimizin 4. günü galiba. 5 mi? 5. günüymüş. Şimdi Selimiye'den Marmaris'e bir dolmuşla geldik. 1 saat sürdü yolculuğumuz. Ne kadar ödedik?
26.
Çok çokmuş bence, çok. Nasıl, kişi başı mı?
İkimiz toplam.
İki kişi toplam 26 liraya gelmişiz buraya. Otogara geldik. Datça arabası kalkıyordu. Bir tane Datça arabası dolmuşu var. Ve saatte bir kalkıyor. Doldu dedi, yani doldu. O yüzden bir saat şu an otogarda bekleyeceğiz. Marmaris gazozu içiyoruz.
Marmaras yapıyor. Marmaris yap.
Marmaris gazozu içiyoruz. Böyle zaman kayıplarına tatilde özellikle çok sinirleniyorum. O yüzden şu an böyle çok itici konuşuyorum. <laughs> Takside buradan Marmaris Otogar'dan Datça'ya taksi 250 liraymış. Geçen gün Selimiye'ye 180 vermiştik ama bu sefer 250 verilecek bir rakam değil bence. Ne gülüyorsun? Komik olan ne?
Komik olan şu. Param varken 180'i verdin. Şimdi param bitti, 250'yi ne diyor.
Evet, para azaldı. Birazcık paramıza sahip çıkalım. Dedeye sahip çıkalım. Böyle arkadaşlar, Marmaris turun sonundayız. Datça'nın görüntülerini de belki çekerim. Sonra Bodrum'a geçeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Bay bay.